Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tavada tavuk yemeği yapacağız. Yemeğimiz için yaklaşık olarak yarım kilo civarında tavuk butunu kuşbaşı olarak doğradık. Bunun yanında iki tane soğanı ince ince doğradık. Bir kırmızı biber, bir de yeşil biber kullanacağız. Aynı zamanda iki tane sarımsağı da hazır hale getirdik. Baharat olarak bir çay kaşığı kadar tuz, yarım çay kaşığı kadar pul biber, karabiber ve kimyon kullanacağım. Aynı zamanda bir çay kaşığı kadar da toz biber kullanacağım. Ve biraz da kekik eklemek istiyorum. Tabii ki sıvı yağımızı da hazır bulundurduk. Yemeğimizi yüksek ateşte pişireceğiz. Ocağımızın altını en yüksek derecede açtık. Yaklaşık olarak bir çay bardağı miktarınca sıvı yağımı tavama döktüm ve tavamın altını yüksek derecede açtım. Şu anda yağımın ısınmasını beklemekteyim. Yapımı gerçekten çok basit, çok lezzetli bir yemek. Öğrencilere, fazla vakti olmayan ve aceleden yemek hazırlamak isteyenlere tavsiye ederim. Yağımız ısındı. Şu anda tavuklarımızı yağımıza ekleyebiliriz. Aynı anda tavuklarımızla beraber soğanlarımızı, sarımsaklarımızı ve biberlerimizi de ekliyoruz. Arada bir karıştırıp pişmesini bekleyelim. Evet, ocağımız yüksek ateşte olduğu için yemeğimiz hızlı bir şekilde pişmeye başladı. Gördüğünüz gibi tavuklarımız da şu anda renk katmaya başladılar. Yüksek ateşte pişirmekte olduğumuz yemeğimiz beş dakika içerisinde suyunu saldı. Şu anda tekrar suyunu çekmesini bekliyoruz. Bu arada karıştırmaya da devam edeceğiz. Yemeğimizi yaklaşık olarak yirmi dakikada yüksek ateşte pişirmekteyiz. Baharatlarını eklemek istiyorum. Kekik ekleyeceğim. Kekiği elimde biraz yoğurup öyle ekliyorum. Aynı zamanda toz biberimizi de ekledik. Ve son olarak da tuzumuzu ve diğer baharatlarımızı yemeğimize ekliyoruz. Miktarlarını videonun başında söylemiştim. Yemeğimizin pişmesine çok az kaldı. Şu anda suyunu da çekmek üzere zaten. Biraz da baharatlarıyla beraber pişsin. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Altını kapatıyorum. Gördüğünüz gibi çok lezzetli oldu. Yemeğimizi lavaş ekmeğimiz içerisine sürüp dürüm halinde de yiyebiliriz. İstiyorsanız şöyle ekmeğimizi biraz bandırıp bütün o baharatların lezzetini ekmeğimize alabiliriz. Daha sonra ekmeğimizin üzerine şöyle görmüş olduğunuz gibi tavuklarımızı koyup sarıp böyle yemenizi tavsiye ediyorum. Böyle bir tavuk kebabı gibi. Gerçekten çok lezzetli bir yemek. İzninizle ben bir tadına bakmak istiyorum. Gerçekten muhteşem olmuş. Muhakkak yapmanızı tavsiye ediyorum. Hepinize şimdiden afiyet olsun.